Evet arkadaşlar, burada da direkt iletişim formumuz var. Aşağıda iletişim bilgilerimiz var. Hiç vakit kaybetmeden direkt başlayalım çünkü basit bir yer. Buraya geldikten sonra hemen bir div oluşturuyoruz. Contact yazıyoruz. I D olarak. İçerisine hemen bir container oluşturalım. Tabii önce şunun standart sınıflarını verelim. Padding'imizi verdik her zamanki gibi. Background color'ımız var. Siyah bir arka plan olması lazım o formumuzun olduğu yerin. Hemen standart container'ımızı verelim burada. M X Auto ve piksel. Sol ve sağ bu paddinglerimizi de verdik. İçeriye geliyoruz. Hemen bir tane flex div oluşturmamız lazım. İçindeki elemanlar center olsun ve boşlukları da ona on birim olsun. İçerisindeki metinler de tabii ki beyaz olacak. Flex items gap ten text white tamamdır. Sol ve sağ sütunlarımızı yine yazalım içeriye. İkisi de yine flex bir olacak. Zaten iki tane metin vardı. Bir tane küçük üç üst başlık, bir tane de genel büyük başlık. Bunları hemen yazalım buraya. Font bold, text gray. Şu yukarıdaki biraz soluk ve daha küçük bir yazı nispeten diğerine göre. O yüzden hemen onu metnini de yazalım. Bize yazın nokta. Kopyaladıktan sonra diğerinde yedi x large yapalım. Yine bold kalabilir. Buradaki metin artık beyaz olacak. Şuradan bunu kaldırıp buraya verebiliriz aslında. Şunun yukarıda durmasına gerek yok. Şuradaki metini de hemen yazalım buraya. Size nasıl yardımcı olabiliriz? Süper.
Bunu bir aşağıya kopyalıyoruz. Sağ taraftaki form alanını yapacağız. Bir tane form elementi oluşturuyoruz. Bu elementin şu action'ını silelim. Bizim bir action'ımız yok şu an. İçerisine bir div oluşturduk. Şu label ve input'un olacağı üst grup olacak bu. Hemen bir tane label oluşturalım. Input'umuzu oluşturalım hemen ondan sonra da. Label'ın for'una name dedik. Input'umuzun I D'sini ve name'ini de name yapacağız. İsim, soy isim yazdık label'a. Bir tane class verelim. Bu margin bottom üç diyecek. Block ve text base olacak. Yani biraz standart bir metin. Aşağıya biraz boşluk veriyoruz. Ve beyaz olması lazım bu arada. Şu text white'ı alalım ve şu forma yazalım. Formun içindeki bütün metinler beyaz olsun. Aynen, hem bir blok elementi hem aşağısında bir boşluk var. Input'u yazmamız için mükemmel. Hemen input'u da yazmaya başlayalım. Burası type text olacak. Name olarak yine name veriyoruz. Bir I D de verelim. Name. Boşluğu silelim, tamamdır. Sınıf vermeye başlıyorum. Input'umuz full olacak. Arka plan beyaz. Kenarlar oval. Standart bir input. Hemen kenarlarını oval yapalım. Border none diyoruz. Şunları bir silelim. Bunların olmadığı durumda bizim input'umuz nasıl gözüküyor ona bakalım standart olarak. Arka plan falan beyaz ama biz yine arka plan vereceğiz. Tarayıcılar arasında farklılıklar oluşabilir. Border'ını sıfırlıyoruz. Arka planı background white diyoruz. Paddinglerini verelim hemen burada. Sonrasında da zaten standart metin. Çok kalın, ufacık bir kalınlıkta yazı, font weight veriyoruz. Üzerine geldiğinde outline'ına none dedik. Text black dedik. Tamamdır. Hatta şey, şu text'i sol tarafa alalım da kodumuzu da formatlayalım. Textlerle alakalı bütün stiller, class'lar aynı yerde olsun. Kopyaladım. Burada yapmam gereken tek şey margin top üç diyorum. İki grubu biraz birbirinden ayırıyorum.
Ya sol ve sağdaki, yani padding left ve right'ı biraz kısalttım. Çok geniş geldiler gözüme. E-posta adresinizi yazıyorum. Buradaki artık for ve I D name'leri değiştiriyorum. Input tipini de email yapıyorum. Diğer hiçbir şeye dokunmuyorum. Bunu da kopyalıyorum. Hemen bir sonraki input'umuzu da oluşturalım. Telefon olacak zaten burası. Name için phone diyelim. Evet. Input type'ı tel. Eksik bir şey yok galiba. Buraya da label'ı değiştirelim aynen. Bunu da kopyalayalım. Bir de mesajımız var. Mesajda artık text area'ya yazacak. Input'u değiştireceğiz. Ama tabii I D'leri falan kalacak. Text area'ya yazalım. Bir de dört satır yapalım. Aynen. Şöyle bir bakıyorum. Bir şey eksik değil galiba. Heh. Şey, yani text area'nın sağ uçtan tutup resize edilmesini engellemek için bir sınıf ekleyelim. Hemen şöyle sonra resize none, yani şey ölçüsü değiştirilemesin sağdan tutup. Tarayıcıların bazılarının özellikleri var böyle. Default olarak true. Süper. H T M L'ler içine ne girdi? Ha şey. Text area'yı kapatmamışız arkadaşlar. Text area kapatılması gereken bir element. Heh. Şimdi güzelce kapattık. Tamam, her şey yolunda. Metinler yukarıda olmuş. Biz burayı ortalamıştık ama ona bakmadan önce şu butonu da yapalım. Ondan sonra ona bakalım o neymiş. Buton class background red. Ondan sonra metin ortalansın ve çok hafif kalın bir metin olacak. Yine inputlar kadar kenarları oval olacak. Paddinglerimizi verelim.
Metnimizi eklemeyi unutmuşuz. Gönder yazalım. Süper. Şu an bir de üzerine geldiğinde çok hafif bir renk değişimi yapalım. Background red beş yüz dedik. Tamamdır. Zaten birebir aynı oldu. Sadece az önce de fark etmiştik. Şu metinler ortalı değil. Orada niye olmuş bakalım bir. Burada flex items. Hmm. Items diye bir sınıf yok arkadaşlar. Items center gibi sonuna bir prefix eklememiz lazım. Şey pardon, suffix. Yani şu an aslında yazdığımız C S S geçerli oldu. Şunu da biraz arttıralım. Bakalım nasıl oluyor. Yok. Olmadı. Tekrar geri al, eski haline alalım. Böyle çok daha güzel. Tasarım şu an düzgün gözüküyor. Bir sorun yok gibi. O zaman diğer bölüme geçebiliriz. Aşağıdaki. Şu zaten aşağıda e-posta falan gibi bilgiler yazıyor. Onlara geçelim hemen. Şu bahsettiğim bilgiler. Burayı üçe böleceğiz. Hemen gelelim şunları kapatalım. Yine tamamen aşağıda yeni bir div oluşturuyorum. Bunun içerisine geldiğimizde standart padding'imizi ekliyorum. Yine standart konteyneri oluşturuyorum direkt zaten. Tamamdır. Şimdi orası üç tane eleman olacak. Biz orayı grid yapalım. Bir tane de grid örneği kullanmış olalım tekrardan. Flex zaten epeyce kullandık. Grid olacak. Grid cols bir ve ara boşluklarda gap beş olacak. Bunu üç yapalım. Şey, teker teker olmayacak aslında. üç tanesi yan yana gözükecek. İçindeki metinleri de ortaladık. Hemen içerideki itemlara geçelim. Buraya bir tane yine div oluşturacağız. İçerisindeki itemları kapsaması için Div nokta flex diyorum. Bu flex yapacağım. Kendi içinde ki itemlar için aslında boşluklar oluşturmaktan gap'ten yararlanacağım. Item center dedim. Burada bir de gap veriyorum. Her elemente ayrı ayrı şey vermeyeyim diye. Bunu bu şekilde kullanıyorum. Burada e-posta başlığı var. Kısa bir açıklama ve aslında bilginin kendisi var. üç tane bilgi var. Hemen direkt birinciyle başlıyorum. E-posta yazıyorum. Text x iki x large. Font olarak da extra bold olacak burası. Kalın bir e, font olacak. Zaten baktığımız zaman text de çok koyu bir text. Siyah yapalım o yüzden direkt. Altında da bize şu adresten ulaşım tarzında bir metin var. Onu da yazdım. Bu extra bold olmayacak. iki x large da olmayacak. Aslında normal standart olacak. Burada aslında çok standart. Silelim o yüzden komple. Siyah yerine gri yapabiliriz ama. Bu da iki x large ile base'in arasında bir font büyüklüğü olacak. Yine bu da orta kalınlıkta bir metin. Başlık kadar büyük değil ama açıklama kadar da küçük değil. Aynen. Şöyle bir bakalım tekrar. Güzel. Burada hemen orada yazan bilgileri almaya başlayalım. Info at Espresso Lab. Ha, bu arada bu A tag olacak arkadaşlar. Bu paragraf olmayacak. Gözüme bir şey yanlış geliyor diyorum ama sonradan fark ettim. Hemen bunu alalım. Mail to olarak href'e ekleyelim. Tıklandığında mail göndersin. Süper. Bunu telefonda da telefona çevireceğiz. Tıkladığında telefona arama yapsın diye. Yani görüntü olarak, boyut olarak birbirine benziyor ama eksiklikleri var. Onları tamamlamaya devam edeceğiz. İkonları en son ekleyeceğim. Şu metinleri bir yerleştireyim. Stillerini de yapıştırayım. Burada da üzerine geldiğinde kırmızıya çevirelim. Aynen. Linkler bu şekilde olsun. beş yüz değildi bizim altı yüzlü kurumsal rengimiz.
Burasını da telefon yapalım. Şurayı sileyim. Bize telefonla ulaşın. Aşağıda da telefon numarası dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört sekiz dört yüz altmış dört. Şurayı tele çeviriyorum tıklandığında araması için. Boşlukları temizleyip yazıyorum buraya. Burası da tamam. Hemen tekrar burayı kopyalayayım. Kopyaladıktan sonra da adresi yazarak bu üçünü tamamlayacağız. Telefonda düzgünce geldi. Buraya adresi yazıyorum. Sağ notlarımdan bakarak. General Ali Rıza Gürcan Caddesi No iki otuz dört yüz yetmiş üç posta kodunda yazdıktan sonra adres bu kadar. Şuraya aşağıya ben bir Google Maps adresini kopyalayacağım. Tıkladığında Google Maps'te açsın diye. Hemen şöyle hızlıca yerleştireyim. Tüm bilgilerimiz geldi. Geriye sadece aslında ikonları koymak kaldı. Şu ikonlarımızı. Bunlar tasarımda mor ama ben bunları kırmızı yapacağım. Yine bizim tasarımımıza uysun. Diğer bilgiler sanırım tamamen gelmiş. Hemen ben hızlıca notlarım arasından S V G kodlarını da kopyalayayım. Devam edelim. S V G kodlarımı kopyaladım. Çok bir şey yapmadım. Direkt zaten width ve height verdim. Class olarak fill red altı yüz verdim. Arka, yani kendileri kırmızı olsun diye. Başka da bir şey yapmadım zaten. Çok özelleştirme yapılmadı zaten. Yani direkt bu S V G kodlarını kopyalayarak alabilirsiniz. Linkler de çok düzgün çalışıyor.
Tasarımda sanırım istediğimiz halde oldu.